Iğdır gerçekten hem bulunduğu konum itibariyle hem de coğrafyası itibariyle geleceğe umut vaat eden bir şehir. Ben buradan ayrıca Iğdırlı olup il dışında yaşayan, İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de yaşayan hemşehrilerimize de seslenmek istiyorum. Memleketimiz artık eskisi gibi değil. Bu coğrafyanın, ülkemizin göz bebeği konumunda, iklimiyle, havasıyla, stratejik önemiyle, inşallah devlet yatırımlarıyla birlikte bir konuma da ulaşacaktır. Ben il dışında yaşayan iş adamlarımıza da seslenmek istiyorum bu sizlerin sayesinde. Gelin Iğdır'a yatırım yapın. Gelin Iğdır'da istihdam sağlayın diyorum. Çünkü Iğdır değerlidir ve gelecekte son derece önemi ve değeri de artacaktır diyorum.